Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.
Line T V ekranlarından, Keyfi Sohbet'ten tekraren hepinize merhabalar. Evet, mübarek Ramazan ayının artık sonlarına geliyoruz. Bugün yirmi beşinci gününde yine özel bir konuyla sevgili hocam Necdet Kuran'la tekrar sizlerin karşısındayız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçiyor Ramazan?
Çok iyi geçiyor hamdolsun.
İlk günkü gibi hatırlıyorum. Büyük bir aşkla başlamıştık.
Evet, evet.
Ne yazık ki artık mübarek ayın sonlarına geliyoruz. Bugün yirmi beşinci günü.
Evet.
Yine eşsiz sunumunuz ile mükemmel bir konu ekran başındaki izleyenleri bekliyor. İyi insan mı diyelim? Devamını sizden alalım.
İyi Müslüman mı diyelim. Kıymetli izleyiciler, e, hepinize iyi seyirler dileyelim. Nasip olursa yarın akşam da Kadir Gecesi'ni kutlayacağız inşallah. Şimdiden ben Kadir Gecesi'ni kutlamış olayım ve inşallah o yayında da beraber olacağız. Kıymetli izleyiciler, e, bugün iyi insan mı diye sordu Fatih Bey. Ben de iyi Müslüman mı diye cevap verdim. Şimdi iyi insan olmadan iyi Müslüman olunmaz. Yani ana unsur bu. İyi insan olmadan iyi Müslüman olunmaz der. Kim der? Bilge lider Aliyeva İzzet Begoviç. Önce ahlakımız güzelleşecek. Ahlakımız ilhamını, edebini, ilmini, güzelliğini, vakarını, şahsiyetini Kur'an'dan ve onun teslimiyetiyle ümmete örnek teşkil eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den alacaktır. Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayetlerden bir tanesi şöyle değerli müminler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahlakına, ey peygamber, muhakkak sen pek yüce bir ahlak üzeresin buyurulmak suretiyle dikkatleri, dikkatli olacağı için salih bir amel de yapılmış olsa ahiret ölçülerinde değersizdir. Onun için değerli müminler, Müslüman tarlasını, evet Müslüman tarlasını ekerken dahi Allah rızasını amaçlayacak. O takdirde, o takdirde değerli müminler, iyi Müslüman nasıl olmalıdır?
İyi Müslüman, iyi insan olduktan sonra ilim sahibi olmalıdır. Yani dinini yaşayacak kadar dini ilmi, hayatını izzetli bir şekilde yaşayacak kadar beşeri ilim sahibi olmalıdır. Cehalet asla kabullenmez. Cehaleti asla kabul etmemesi gerekir. Ne diyordu yine bir şair, yine bir sözler, beşikten mezara kadar ilim peşindedir insanoğlu. Onun için bizler de dünyaya geldikten sonra kabre varıncaya kadar ilim üzere çalışmamız lazım. İyi Müslüman bir sosyal faaliyette bulunması gerekir. Yani insanlığa faydalı olacak her türlü işe muhakkak ön ayak e, olacaktır ve liderlik yapacaktır. E, hasta ziyaret edecektir İyi Müslüman. Artık iyi insanların hasletlerindendir bunlar. Sokağını, yaşadığı yeri, evini, parkını temiz tutacak. Kendinden küçük yaştakilere ilim öğretecek. Ama muhakkak bir faaliyette bulunacak. Yani Müslüman boş durmayacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiy geldiği zaman Hazreti Hatice annemiz demişti ya, ya Resulallah biraz dinleneydin. E artık dinlenme vakti geçti. Biz artık çalışacağız, görev aldık. İşte biz iyi insan olduk. İyi insan olduktan sonra iyi Müslüman olduysak ne yapacağız? Bulunduğumuz çevrede bütün iyi faaliyetlere önderlik ederek, liderlik ederek iyi faaliyetlerin çoğalmasına ve yaşanmasına sebep olacağız. İyi Müslüman tevekkül sahibi olacaktır. İnsan olacak, yapabileceğini yapacaktır. İyi Müslüman günah ortamlarında durmaz. Bakın bu çok önemli. İyi Müslüman günah ortamlarında durmaz. İyilerle beraber olmaya çalışır. Günah işlenen yerlerden kaçar. Her şeye rağmen bir günah işlese derhal tövbe eder. Bir gün Resulullah Efendimiz ashabına diyor ki Fatih Bey, ya Resulallah cennete kim girecek? Peygamber Efendimiz diyor ki cennete tövbe edenler girecek. Nasıl diyorlar? E, cennete günah işleyenler girecek. E, ya Resulallah bu nasıl olacak? İşte günah işleyecek, tövbe edecek. Cennet tövbe edenlerin yeridir. Onun için bizler de bir hata yaptıysak, bir günah işlediysek hemen tövbe edeceğiz ve iyi bir insandan sonra iyi bir Müslüman olmuş olacağız. İyi Müslüman Kur'an'ın hizmetkarı olacaktır. Yani onu okuyacak, onunla amel edecek, onu öğreten, e, yayılmasına çalışan biri olarak hayatını idame ettirmeye çalışacak. İyi Müslüman, iyi insan olduktan sonra kendi iyi olduğu için o da iyiliği emredecek. Yani sadece kendisinin iyi olmasıyla yetinmeyecek. İyilik yapılmazsa kötülük öte yanda hemen hazırdır. İyilik yapacaksın ki kötülük uzaklaşacak. Eğer kötülüğü yaparsan iyilik uzaklaşır. Onun için iyi Müslüman her zaman iyiliği Emredecek ve kimseyi e, kınamayacak, kimseyi onuruyla oynayıp e, rencide etmeyecek. İyi Müslüman ahlaklı olacak. Peygamber Efendimiz ben ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Onun için İslam'ı temsil etmenin kimlik katında Müslüman yazmasıyla olmayacağını bilir. Nüfus kağıtlarında Müslüman yazar. Fakat Müslüman örnektir. Yani hacıdır, hocadır. Bu da hata yapmayacak. Yani Müslüman bir toplumu temsil ettiği gibi Müslümanlığı, efendim, örnek insan tabii.
Örnek insan olacak değil mi sevgili hocam? Örnek insan diyebiliriz.
Şimdi bizim sadece iyi olmamız yeterli değil. İyiliği de emredeceğiz. İyi olarak hayatımızı devam ettireceğiz. İyi Müslüman iyi bir eş olacak. Hanımına, hanımı da kocasına iyi bir eş olacak. Yani eşine karşı iyi olmanın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin karakteri olduğunu, karakter de ona benzemedikçe iyiliğe ulaşılamayacağını bilecek. İyi eş olmak için eziyete katlanacak. Bay bayan çalışıyor. İşten geldikleri zaman iş sıkıntılarını erkek hanımına, hanımı da erkeğe yansıtıp da o geceyi zehretmeyecekler. O anı yaşayacaklar. O anı mutlu olarak devam ettirecekler. Ne diyecekler? Beyefendi geldi işten. Baktı yorgun. Hanımı kapıyı açtı. Bey hoş geldin. Baktı ki e, yüzü böyle biraz buruşuk. Hayırdır bey, bir şey mi oldu? İşte biraz işler yorgun. Gel bakayım otur. Çoraplarını çıkarayım ben senin. Sana bir çay demleyeyim. Bir kahve yapayım. Tabii oruçlu değilse. Ramazan dışında olacak bu da. Ve eşinin gönlünü alacak. E, eve açtı, zile bastı, eve geldi erkek. Kadın baktı böyle yere düşmüş yüzü bozuk. Hayırdır hayatım diyecek. Ne oldu? İşte bugün çok canım sıkıldı. Gel bakalım otur ya. Şöyle bir balkona çıkalım da sen bir çay yap. Ben de bir sigara yakayım. Şöyle bir dertleşelim ya. Ben de yorgunum. Yorgunluğumuzu atalım. Sen annemin babamın dediğine boş ver. Komşunun dediğine boş ver. Biz birbirimize yeteriz. Bak onlar büyüklerimiz bize yardım etti ve biz evlendik. Onun için çoluk çocuğumuza örnek olarak iyi insan olacağız.
Evet.
İyi Müslüman İyi çocuk yetiştirecek. İyi Müslüman boş işle ilgilenmeyecek. Kendisini ilgilendirmeyen işlerle uğraşmamanın iyi Müslümanlık olduğunu bilecek. İyi Müslüman dengeli bir insandır. Dengesiz insan her zaman etrafına ne yapar? Zarar verir. Onun için ibadetini, işini, işi ibadetini bozmayacak. Yani işi varsa işini yapacak, ibadetini aksatmayacak. Ha, ibadeti varsa ibadetini yapacak, ondan sonra işine gidecek. Yani bugün dünyalık için çalışacak ama bugün ahiretini de kazanmak için ahirette çalışacak. Yani hiç ölmeyecek gibi dünya için hemen yarın ölecekmiş gibi ahiretimizi de yapmamız gerekiyor. Bakın namaz kıldığı için hiçbir zaman insanın işi aksamaz. İşi olduğu halde namazını savsaklamazsa yaptığı işin bereketi de olacaktır. İyi Müslüman mücahittir. Vatanını, milletini, bayrağını, vatanını seven kimsedir.
E, can gerektiğinde vatan için, milletin ezan için e, ne yapacaktır? Şehit olmasını da bilecektir. Sadece askerler şehit olmaz, sadece polisler şehit olmaz. Sen Allah yolunda yolda giderken cihat yaparsan, bir kötülüğü önlemeye çalışırsan, vatanına bayrağına saldırırlarsa, gerektiğinde canını versen sen de şehit olacaksın. İyi Müslüman çok dua edecek her zaman. Ee, sadece namazlardan sonra veya hatimlerin ardından dua etmekle ya da dualara amin demekle yetinmeyecek. Namaz gibi duayda da vakit ayıracak. Çok dua edecek. Sürekli okuduğu dua kitabı vardır. Dini duadan ayrı tutmayacaktır. İyi Müslüman muhasebesini yapacak. Yani Hazreti Ömer diyor ki, bugün Allah için ne yaptın? Hadi bakalım akşama soralım. Teravih namazından sonra eve gidelim Fatih Bey. Çayımızı içelim. Hanıma diyelim ki çoluk çocuk toplanın bakalım ya. Bak bugün e, Line T V'de bir program vardı. Hoca Efendi ne dedi? Ee, iyi Müslüman kendini hesaba çekecek. Evet çocuklar, bugün biz ne yaptık? E baba diyecek çocuk. Namaz kıldık, oruç tuttuk, okula gittik geldik. E bunlar zaten mutat yapılan işler. Hanıma diyecek sen ne yaptın? E ben yemek yaptım, işte e, namaz kıldım, Kur'an okudum. E zaten yapman gerekiyordu. E bey o zaman sen söyle, sen ne yaptın? O diyecek ki ben de aynısını yaptım ama ben yoldan geçerken bir garben gördüm, bir sadaka verdim Allah rızası için. Siz de böyle yapın. Az da olsa çok da olsa değerli müminler, Allah rızası için mutlaka bir şey yapın. İşte bir şey bulamadık hocam. O zaman karşılaştığınız Müslümanlara selamünaleyküm, nasılsın kardeşim, nasılsın şekerim, nasılsın arkadaşım diye bunu Allah rızası için niyeti ederseniz işte Allah rızası için bir Müslüman kardeşine sevap ver, selam vermiş olursun.
Evet sevgili hocam. Ağzınıza sağlık. Toparlayalım.
Hemen toplayayım. İyi Müslüman ümmetinin dertleriyle ilgilenecek.
Süreyi açtık.
Ee, onun için hiç kimseyi ırkından dolayı, dininden dolayı, dilinden dolayı, renginden dolayı rencide etmeyecek. Rabbim bizim boyamızı o boyamıştır, siyah boyamıştır, buğday teni yapmıştır, sarı yapmıştır, beyaz yapmıştır. Hazreti Adem yaratıldığı zaman üç yüz sene toprakta güneşte kavrulmuştur. İşte insanların renkleri de Hazreti Adem'in toprağından gelmektedir. Onun için Müslümanlar kardeştirler. Ancak Müslümanlar kardeştirler. Yani kimseyi inancından dolayı, ırkından dolayı kınamayacağız kıymetli izleyiciler.
Hocam ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Yarın Allah nasip ederse bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin Line T V özel yayını ile nasip olursa birlikte yapacağız.
Evet.
Yarın neler bekliyor ekran başındaki izleyiciler biraz?
İnşallah. Yarın e, Kadir Gecesi ile ilgili inşallah çalışmamız olacak. Çok güzel sürprizlerimiz var. Niçin Kadir Gecesi denmiş? Kadir Gecesi'nde Peygamberimiz ne yapmış? Hazreti Ayşe annemiz Kadir Gecesi'nde ne istemiş?
Ümmetinden ne istemiş? Bunları inşallah yarınki sohbetimizde Line T V'de açacağız.
Evet hocam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Line T V ekranlarında sevgili Necdet Kuran'la birlikteydik. Yayın açarken de ifade ettiğimiz gibi bugün mübarek Ramazan ayının yirmi beşinci günü. Yarın Allah nasip ederse saatler on altıyı on beşi gösterdiğinde Line T V Keyfi Sohbet'te Kadir Gecesi özel yayını ile sevgili hocamla birlikte olacağız. Line T V'de kalın, mutlu kalın, esen kalın.
Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.